Şah-ı Nakşibend. Nakşibendi tarikatının lideri. Allah nasip ederse daha sonraki programlarımızda şeyh-mürit ilişkisi gibi başlıklarla değineceğimiz, e, evet, beşerlerin ilahlaştırılması gibi programlara değineceğimiz bazı yere ben şimdiden dikkatimi çeken birkaç şeyi sizinle paylaşmak istiyorum.
Beşerin ilahlaştırılması konusunda.
Bakınız, Nakşibendi Hazretlerinin kerametlerinden bir tanesini anlatıyor bize beş yüz yirmi iki. Bu elimde görmüş olduğunuz kitap az önce de göstermiş oldum, gösterdim. Abdülmecid Hani'ye ait Hadaikul Verdiye Nakşi Şeyhleri. Hani Güller Bahçesi. O Peygamber Efendimiz'den günümüze kadar gelen silsileyi ve onların kerametlerini anlatıyor bu kitapta. Yalnız keramet işini biraz abartmışlar. Yani keramet işini biraz değil, baya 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 bir abartmışlar. Nakşibend Hazretlerinin kerametleri ve cömertliği diye başlık atılmış ve şu keramete yer verilmiş. Şah-ı Nakşibend Kuddüse sırrahu, bu Kuddüse sırrahu, sırrı kutsal olsun, Allah onun sırrını kutsasın. Buradaki sır ifadesi de ehli çok iyi bilir, Gnostik dinleri bilenler çok iyi bilirler. Bu ifade aslında kişinin kendisinin Allah olduğu sırrını anlaması. Sır dediği o. Kendisi de Tanrı ve bu sırrı keşfetmiş. Şimdi buna değinmiyoruz. Kerametleri çoktur. O şöyle anlatır. Bir gün Muhammed ve e, bir gün ben ve Muhammed Zahid çöle, çöle çıktık. Muhammed Zahid sadık bir mürit idi. Yanımızda bir kazma vardı. Onunla bir şeyler yapıyorduk. Bize bir hal geldi ve kazmayı bize bıraktı. Bize bıraktırdı. Biz de sohbetin ve konunun öneminden dolayı kazmayı elimizden bıraktık. Marifetten söz açıldı ve bu söz bizi kulluk hususuna kadar getirdi. O bana dedi ki, bu kulluğun sonu nereye kadardır? Dedim ki, bunun sonu öyle bir dereceye varır ki, o dereceye gelen bir kişi diğer bir kişiyi öl der ve o da, o da anında ölür. Sonra Nakşibend Hazretleri dedi ki, bu arada bana bir haller oldu ve o anda ben ona öl dedim. O da hemen öldü. Cenazesi kuşluk vaktinden günün ortasına kadar öylece kaldı. O gün hava çok sıcaktı. Sıcaktan iyice bunaldım. Çok da şaşırmıştım. Ne yapacağımı bilmiyordum. Sonra onu yakında bir gölgeye çektim ve tam bir şaşkınlık içinde yanına oturdum. Biraz sonra kendi yanına iyice sokuldum. Baktım ki sıcaktan artık kokmaya ve vücudunun rengi değişmeye başlamıştı. Endişem iyice arttı.
Bu anda bana ey Muhammed ona diril de diye vahyedildi diye bir ses geldi. Ben de bunu üç kere söyledim. Bunun üzerine o ceset yavaş yavaş dirilmeye başladı. Ben de onu seyrediyordum. Sonunda ilk haline döndü. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Vallahu yuhyi ve yumit. Öldüren ve dirilten Allah'tır.
Ee, Furkan suresinde de diyor ya وَاتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ آلِهَةً لَا يَخْلُقُونَ شَيْئًا وَهُمْ يُخْلَقُونَ وَلَا يَمْلِكُونَ لِأَنْفُسِهِمْ ضَرًّا وَلَا نَفْعًا وَلَا يَمْلِكُونَ مَوْتًا وَلَا حَيَاةً وَلَا نُشُورًا.
O tapındıkları diyor onlara hayat da veremez, diriltemez, hesap da soramaz, öldüremez de. Burada, burada bizim, bizim konumuzla alakalı olan tarafı şurası. Tabii ki sen bir insanı öl demeyle öldürdüğünü iddia ediyorsan, kalk deyince de kalktığını iddia ediyorsan, sen tanrılık iddia ediyorsun. Sen ilahlık iddia ediyorsun. Burada şöyle diyor. Bu anda bana ey Muhammed ona diril diye bir ses geldi. Nereden geldi bu ses? Kimden geldi bu? Ölü dirilten Allah'sa doğal olarak Allah'tan geldi. Kim kimden gelecek yani? Burada e, Nakşibendi kerametleri, Şah-ı Nakşibendi'nin kerametleri sadece bununla da sınırlı değil.
İşte vahiy kavramını istismar ettim. Bunlar basit hikaye.
Basit yani. Bunlar sağda solda teferruatta kalmış şeyler.
Aynen öyle.
Önemli olan vahiy kavramının kavranması, vahiy şeyinin mefhumunun anlaşılması.
Bir istismarla yola çıktım ayeti.
Mesela
E, çarpıttın mı?
e, canının, tabi tabi canının, canının istediği her yere götürebiliyorsun.
Nasılsa bunların hepsini uydurabilirsin.
Mesela bir kerameti de şöyleymiş. Uzlet ehlinin kutubu Hadaikul Verdiye kitabının beş yüz yirmi ikinci sayfasını okuduk. Şimdi beş yüz otuz dördüncü sayfasındayız. Uzlet ehlinin kutubu zamanının bereketi sayılan Şeyh Abdülvehhab şöyle anlatır. Şah-ı Nakşibend gömüldükten sonra mübarek yüzü tarafından cennet penceresi açıldı. Açık pencereden iki huri kızı geldi. Kendisine selam verip şöyle dediler. Keremlilerin en keremlisi Yüce Allah bizi yarattığından beri senin hizmetini bekliyoruz. Şah-ı Nakşibend şöyle dedi. Benim Yüce Allah'a sözüm var. Onun benzeri olmayan zatını görme şerefine nail olup bana bağlı olanların hepsine şefaat edinceye, sözümü gerçekleştirip gereğini yapıncaya kadar hiçbir şeye bakmayacağım. Kendisinin cennette olduğu ne kadar kesin ve garanti, Allah'la bir sözleşme yapmış. Bir de diyor ki benim Allah'a sözüm var. Allah mı sana o sözü verdi? Allah hangi vahiyinde seninle konuştu da sana bağlı olan herkesi cennete götüreceğim dedi? Ve kaldık ki sen öldükten sonra nasıl konuşuyorsun? Ya da birisi buna nasıl naklediyor?
Ya Resulullah'a bile diyor ya sen sevdiğini doğru yola iletemezsin. Ee, Resulullah kızına diyor ben benim sana öteki tarafta bir faydam olmaz. Ee, bunların hani ehli sünnetiz diyorlar bile sözde ama yani sünnette de hiç alakaları yok.
Yani ya şimdi Vedat, e, cevap vermek için ayet hadis söyleyeceğim. Tartışma ama tartışmanın bir tarafı da yok ki.